Devam.
Bir kış boyunca çalıştı. O yüzden e, yasakladılar ve yasakladıkları için uzun süredir durduğu için öylece vites ay vitesleri çalışmıyor. Ondan sonra lastikleri patlamış ve artık şu anda şeydi aslında patlaktı ama ben arka lastiği bir şekilde kendim yapmayı becerdim.
Şöyle hemen göster.
Bakın şimdi. Bayağı da güzel tutuyor bakın. Bunu bu arada inanmıyorsanız Ömer'e sorun. Gerçekten.
Arkadaşlar gerçekten evde tek başına yapmış. Size bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi ben videoyu kapatacağım çünkü koyabileceğimiz bir yer yok. Eğer abone olursanız para kazanabilirsem ne olacak? Alacağım.
Ömer istersen bana ver. Ben hani tek elde güzel sürüyor ben.
Evet, telefon bir düştü mü kırılacak.
Vallahi güzel tutacağım. Ver. <laughs> Ver.
Neyse arkadaşlar, şimdi videoyu kapıyorum.
Hayır kapatma.
Başka mola verdiğimizde hemen size yeniden videoyu açacağım.